Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci alıştırmamızı yapacağız. Bu dersimiz arkadaşlar if'al babıyla ilgili son dersimiz olacak. Ben hepinize başarılar diliyorum. Şimdi bakalım sekizinci alıştırmamıza bizden ne istemiş? Aşağıdaki ayet-i kerimeleri Türkçe'ye çevirerek içlerinde yer alan ziyadeli fiilleri ve köklerini tespit ediniz demiş. Tabii biz burada daha çok arkadaşlar if'al vezninde gelmiş ya da if'al vezninde kullanılan fiilleri ne yaptık? Belirttik. Ama diğerlerine de kısaca değineceğiz. Evet, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen çizeceğimizi de açalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bir kez daha ifade edelim. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Bunu artık bu ayetimizi hepimiz biliriz. Humeze suresi. Yahsebu zanneder. Neyi zanneder? Enne mâlehu onun malı efendim ahledehu kendisini ölümsüz kılacak. Malının kendisini ölümsüz kılacağını zanneder şeklinde ifade ediyoruz. Burada arkadaşlar biz kelime anlamı üzerinden efendim anlam vereceğiz. Tabi dileyen arkadaşlar da meallere bakabilirler. Hatta tefsirlerine ayetlerin bakabilirler. Bakın burada if'al vezninde gelen fiilimiz ahlededir. Bunun sülasideki kökleri diyelim, sülasi kökleri diyelim, halededir. Ahlede ölümsüz kıldı, halede ölümsüz oldu anlamına gelmektedir gördüğünüz gibi. Evet, diğer bir ayetimiz, hatta biraz büyütebiliriz. Kalu dediler, tallahi, Allah'a yemin olsun ki lakat atharake seni seçti, tercih etti Allahu Allah aleyna bize. Yani bize karşı Allah seni tercih etti anlamına gelmekte. Yusuf suresinde Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri öyle böyle dediler arkadaşlar. Bakın burada fiilimiz atharadır. Tercih etmek anlamına gelmektedir ya da favvale anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bunun sülasi kökü esiradır. Esira da aynı anlama gelmektedir. Athara, a'thara şeklinde ama iki hemze yan yana bu şekilde yazıldı. Burada bir e, düzenleme oldu. Öyle söyleyelim. Evet, devam edelim.
Elhâkumut tekâsur hatta zürtümül mekabir. Bakın elhâküm sizi oyaladı. Et tekâsür çokluk. Buna Kur'an-ı Kerim'e ayete baktığımızda meallere çoklukla övünmeniz şeklinde ifade edilebilir. Meallerine tabii ki bakılabilir. Çokluk sizi oyaladı. Hatta zürtümül mekabira, ta ki sizler kabirlere girinceye kadar. Burada zara ziyaret etti anlamında e, kullanılıyor. Bir yere gitmek, bir yere varmak anlamında. Kabire girinceye kadar anlamını söyleyelim. Hatta mezarlarda diyebiliyoruz. Bakın arkadaşlar burada yine elha oyaladı anlamını, engelledi, mani oldu gibi anlamlara geliyor. Leha da oynadı anlamına gelen bir fiildir. Elha ifal veznindedir. Leha gördüğünüz gibi sülasi efendim mücerrettir. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Amene iman etti er-Rasulü peygamber bima unzile ileyhi kendisine indirilene iman etti. Min rabbihi Rabbinden vel mu'minune müminler de. Dolayısıyla peygamber ve müminler Rabbin, e, Rabbinden kendisine indirilene ya da hatta kendilerine indirilene diyebiliriz, mümin cem olduğu için iman ettiler diyoruz. Şimdi burada değerli arkadaşlar fiilimiz ifal vezninde amenidir. Bakın amene iman etti, kabul etti anlamına gelir. Bunun sülasi kökü efendim eminedir, emin oldu anlamına gelir. Diğer taraftan unzile fiilimiz enzele ifal vezninde gelmiştir. Ee, enzele indirdi demek, nezele indi demek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Devam ediyoruz. Lehu onun içindir mülkü semavati vel arz. Yeryüzünün ve semavatın, hatta buna gökyüzünün de diyebiliriz. E, mülkü onun içindir. E, ya da onundur diyelim. Tabi buradaki hu Allah'tır arkadaşlar. Allah kastedilmekte. Ya da zamirimizin merci Cenab-ı Allah'tır diyoruz. Yuhyi diriltir ve yumitu öldürür. Ve huve ala ve huve o ala külli şeyin her şeye kadirun kadirdir. Yani her şeye güç yetirendir. Onun her şeye gücü yeter şeklinde ifade ediyoruz. Buradaki ilgili fiillerimiz arkadaşlar ahya, hayye. Hayye arkadaşlar yaşadı, canlı oldu gibi anlamlara gelir. Ahya hayat verdi, canlandırdı anlamına gelmektedir. Diğer bir fiilimiz de buradaki yumitudur ki emateden, ematedir ifal mazi vezni. Emate yumitu, o da öldürdü anlamına gelmekte. Bakınız şurada şöyle açalım isterseniz. Mate, sülasi arkadaşlar bunun kökü matedir.
Efendim fiilimizin ifal veznindeki kullanımı da matedir. Ematedir. Mate öldü, emate öldürdü anlamına gelmektedir gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve tuhricul hayye ve tuhricu çıkartır. El hayye canlıyı minel meyyiti ölüm, ölüden canlıyı çıkartır. Bunu şöyle anlayalım. Ölüden canlı çıkartır. Yani ölüyü diriltir gibi anlıyoruz. Ve tuhricul meyyite yine çıkartır. El meyyiti ölüyü minel hayyi canlıdan. Yani canlıdan da ölü çıkartır. Ne demek? Canlıyı da öldürür anlamına gelir. Ve tarzuku ee, aa, evet burada failleri arkadaşlar yanlış ifade ettik. On faile göre yapalım. Yahrucu gibi düşündük. Tuhricu sen el hayye minel meyyit e, ölüden canlıyı çıkartansın. Yani ölüyü diriltensin. Ve tuhricul meyyite minel hayyi canlıdan da ölüyü çıkartansın. Yani canlıyı da öldürürsün. Ve terzuku rızık verirsin. Men teşâ'u dilediğin kimseye bi gayri hesabin hesapsız hesapsız bir şekilde dilediğine de rızık verirsin diyoruz. Bakınız arkadaşlar ayetlerimiz burada var. Mesela bu ayetimiz Ali İmran elli yediymiş. Bu Hadid ikiymiş. Ee, efendim bir sonraki Yusuf on dokuzmuş. Bakara iki yüz seksen beş imiş. Bunları ifade edelim. Şimdi burada dikkatimizi çeken fiiller ifal vezni olması yönüyle bakın bu tuhricuyu gördük. Yine burada tuhricumuz var. Başka da yok. Burada razaka fiilimiz var. Yarzuku burası artık bir ifal vezninde değil arkadaşlar. Haraca çıktı, ahraca çıkarttı. Kelime anlam itibariyle bağlama göre biliyorsunuz fiillerimiz değişecektir. Devam ediyoruz. Vecaet geldi. Seyyaratün bir kafile demek arkadaşlar. Ee, bir kervan anlamına gelir. Kafile anlamına gelir. Günümüzde biz bunu araba olarak da ifade ediyoruz. Geldi. Feerselu o kervan gönderdi. Varidehum. Varide burada sucu anlamındadır. Sucularını. Fe edla delvehu. O da ne yaptı? Edla delvehu e, kovasını suya e, daldırdı ya da suya attı diyelim. Kale dedi ya büşra müjdeler olsun. Haza bu gulamın bir çocuktur. Tabi erkek bu erkek bir çocuktur. Ve eser ruhu onu ne yaptılar? Efendim sakladılar, gizlediler. Bizaten ticari bir mal olarak onu ne yaptılar? Gizlediler. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına mal, kıssasını biliyor iseniz arkadaşlar, sizce malumsa bunu buradaki süreci zihninize getirebilirsiniz. Şimdi bizi ilgilendiren boyuta geliyoruz. Bakın burada ersele var.
E, ersele gönderdi demek. Şimdi tabii buna aşağıya buraya sığmadığı için biz aşağıya yazdık. Aşağıya bakalım arkadaşlar. Bakın Rasile işte Ersele gönderdi. Rasile geldi. Yine gönderdi gibi anlamlara gelir. Edla efendim yolladı, salıverdi anlamına gelir. Şimdi Ersele düzeltelim. E, ifal veznindeyken Rasile bakın sülasi mücerrettir. Edla gördüğünüz gibi arkadaşlar burası yine ifal veznindeyken e, dela efendim e, sülasidir ve sülasi mücerrettir doğal olarak. Esarra'yı yukarıda yine ifade ettik. Bu da serradan esarra olmuştur. E, gizlediler, sakladılar. Serra gizlendi, saklandı gibi anlamlara gelmekte. E, dilerseniz bu süs kelimelerimize sözlükten yine bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Diğer bir ayetimiz tu'til mulke, tu'ti sen verirsin. El mülke mülki men teşâ'u dilediğine verirsin ve tenzi'u alırsın el mülke mülki mülkü alırsın mimmen teşâ'u yine dilediğin kimseden de mülkü alırsın ve tu'izzu sen onu değerli şerefli kılarsın arkadaşlar. Bunu öyle diyelim. Yüceltirsin de diyebiliriz. Men teşâ'u istediğin kimseyi, dilediğin kimseyi de yüceltirsin. Ve tuzillu efendim sen alçaltırsın. Men teşâ'u yine dilediğin kimseyi de alçaltırsın. Zelil kılarsın da olabilir arkadaşlar. Biyetike el hayru. E, iyilik senin elindedir diyebiliriz. Meale baktığımızda her türlü iyilik senin elindedir e, şeklinde ifade etmekte. Yani bunu belki şöyle de yorumlayabiliriz. Sen her şeye kadirsin Allah'ım şeklinde de yorumlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, burada hemen aşağıya iniyoruz. Burada konumuz itibariyle bu ayette arkadaşlar bakıyoruz. İkinci kısım yine ata verdi demek. Hatırlayınız. Eta geldi, ata verdi. Ee, burada ata ifal vezninden gelmiştir. Eta sülasidir. Sülasi mücerrettir arkadaşlar. Azze arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yüceltti, değerli kıldı gibi anlamlara gelir. Hatta şan şerefli eyledi diyebiliriz. Azze güçlü oldu, değerli oldu anlamına gelmekte. Tuzillu gelmişti. Bakın ezelle alçalttı, yüceltti. Zelle zelil oldu, alçaldı, düştü falan gibi anlama gelen fiillerimizdir. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar.
Hemen biraz küçültelim, ayetimiz tam olarak görelim. Ve lehu elhamdu, ve lehu onun için dir elhamdu hamd. Nerede? Fis semavat gökyüzünde, vel ardı yeryüzünde. Tabii gök, yeryüzünde ve gökyüzündeki hamd onun içindir diyoruz. Ve aşiyen ve hine tuzhirun. Şimdi arkadaşlar bu ayetimizde e, bir önceki kendisinden önce gelen ayetle anlamakta fayda var. E, ona bakabilirsiniz. Bu ayetimize bakıyorum. Rum efendim on sekiz on dokuz total. Şuraya kadar on sekiz, on yedinci ayeti de baktığınızda daha iyi anlaşılır. E, kanaatindeyim ben. Ve aşiyen ve hine tuzhirun ifadesini de gündüzün sonunda öğleye eriştiğinizde. Şurada aşiyen gündüzün sonu anlamına gelir. Ve hine tuzhirun öğleye eriştiğinizde gibi anlam veriyoruz. Aşiyen zaten gündüzün sonu akşam vakti anlamındadır. Tabii önceki ayetle birlikte düşündüğümüzde e, anlamaz kılınız anlamı ortaya çıkmakta. Dilerseniz hep birlikte bakabilirsiniz. Devam ediyoruz. Yuhricul hayye, bakın yukarıdakine benziyor. Ee, çıkartır cin, e, canlıyı minel meyyit, ölüden canlı çıkartır. Yani ölüyü diriltir. Ve yuhricul meyyite minel hayyi, yine e, canlıyı da öldürür anlamındadır. Canlıdan ölü çıkartır, öldürür anlamını verelim. Ve yuhyi arda e, ve yuhyi el arda, ahya yuhyi canlandırır. El arda yeryüzünü ba'de mevtiha öldükten sonra, yeryüzünün ölümünden sonra ve kezalike böyle de e, tuhracun sizler ne yaparsınız? E, çıkarsınız, canlanırsınız gibi anlamlara gelmekte ayetimiz arkadaşlar. Evet, ve kezalike tuhracun, işte siz de böylece bu şekilde dirilti, diriltileceksiniz şeklinde ifade ediyoruz. Evet, bu ayetimizde de ilgili kelimelerimiz arkadaşlar. Ezhara, zahara, ahraca, haraca, ahya, yuhyi. Harice çıktı, ahraca çıkarttı, ahya canlandırdı, hayye canlı oldu, yaşadı gibi anlamlara gelmekte. Ezhara gösterdi, ortaya çıktı, zahara belirdi, ortaya çıkarttı gibi anlamlara gelmekte. Tabi biz burada efendim ee, ne anlam verdik arkadaşlar? Öyle eriştiğinizde anlamını verdik. Yine sözlükten bakabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Yusuf suresinden bir ayetimiz var.
Hatta biraz büyütebiliriz. Gerekirse şöyle çekeriz. Efendim, felemma ra'eynehu, kadınlar onu gördüğünde demek arkadaşlar. Ekbernehu, onu gözlerinde büyüttüler de diyebiliyoruz. Bazı meallerimiz onu çok böyle e, şaşırdılar, hayret ettiler gibi anlamlar da verebiliyor. Onu da ifade edelim. Biz hani büyük, kebura büyük oldu, onu gözlerinde büyüttüler gibi diyebiliriz. Ve yine tefsirlere müracaat edilecek, eylemin nasıl olduğuna dair sorularımız varsa zihnimizde, tefsirlere müracaat edilerek yine sözlüklerden de istifade edilmek kaydıyla daha e, net anlaşılır kanaatindeyim ben. Sorularınız varsa tabii ki. Ve katta'ne, kestiler, eydiyehunne, ellerini, ve kulne, dediler, ne dediler? Haşa, haşa lillahi. Şimdi buraya aman Allah'ım da diyebiliriz. Allah korusun da diyebiliriz. Ma haza beşeran, bu bir beşer değildir. Beşer olamaz. İnhü in haza illa melekün kerimun. Bu böyle bir değerli bir melektir. Yüce bir melektir. Bu ancak yüce bir melektir şeklinde burayı da anlıyoruz. Burada bizim arkadaşlar dikkatimizi çeken bu kelime ekberne. Şuradaki nun faildir. Ekbera fiilidir ki hemen bakalım kebura büyük oldu. Ekbera büyüttü, e, büyük gördü falan gibi anlamlara gelmekte sözlükte. Efendim devam ediyoruz. Ve la tudi' boyun eğme men ağfalna, men o kimseye ki ağfalna kalbehu, biz onun kalbini ne yaptık? Gafil eyledik. Neden gafil eyledik? An zikrina, bizi anmaktan e, kalbini gafil eylediğimiz kimseye boyun eğme. Devam ediyoruz. Başka kime? Ve teba'a, yine o kimse ki ittiba etti, uydu. Hevahu isteyin. Hevasına uydu. Başka kimseye ve kâne emruhu furuda, ve de durumu aşırılık olan kimse. Şöyle ifade edelim. Durumu aşırılık, durum ya aşırılığa kaçmış diyebiliriz arkadaşlar. Aşırılığa kaçmış, hevasına uymuş ve e, bizi anmaktan kalbini, kalbini gafil eylediğimiz kimseye boyun eğme şeklinde burayı ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar ilgili fiilimiz bakın burada böyle tudi'dir. Burada ata'adır. Mazi ifal vezninde mazisi. Bunun kökü sülasi olarak ta'adır. İkisi de aynı anlama gelir. İtaat etti anlamında ya da boyun eğdi anlamına gelmektedir.
Diğer bir fiilimiz de ağfeledir. Gafil eyledik, gafil kıldık anlamına gelir. Bunun sülasisi ise arkadaşlar gafeledir. Bakın gafil oldu anlamındadır. Buraya ifade ediyoruz. Şimdi burada tabii ki itteba fiilimiz bir ziyadeli fiildir arkadaşlar. Ee, bu da tebi'adandır ama biz bu konuya henüz gelmedik. Gelince karşımıza çıkarsa şayet onu da konuşacağız. Evet, devam ediyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum, sizi alıkoymasın. Ne bizi alıkoymasın? Envalüküm, sizin mallarınız, ve la evladüküm, e, çocuklarınız da. Neden alıkoymasın? An zikrillahi, Allah'ı anmaktan. Ne mallarınız ne de efendim çocuklarınız e, Allah'ı anmaktan sizi alıkoymasın anlamına gelen bir fiildir burası. İlgili fiilimiz amenudur arkadaşlar. Amene ifal vezninde. Diğer bir fiilimiz de burada tulhikum var. Bakın burada e, emri e, şey nehi hazır şeklinde karşımıza çıktı. Amene fiili daha önce geçti. E, iman etti, kabul etti anlamındaydı. Emine emin oldu anlamına gelmekte. E, fiilimiz elhaleha yine geçmişti. Elha engelledi, oyuna soktu gibi, oynattırdı falan diyebiliriz. Leha da oyuna daldı, oyun oynadı gibi anlamlara gelmekte gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Ee, ve ubri'ul ekmehe vel ebrasa. Buraya kadar anlayalım. Ve ubri'u. Ubri'u ben iyileştiririm. Kimi? El ekmehe, kör kimseyi. Burada körden kasıt anadan doğma kör anlamındadır arkadaşlar. Vel ebrasa. Ebras da cüzzam hastalığına yakalanmış kişi demek. Cüzzamlı kimseyi ve kör kimseyi ya da körü iyileştiririm. Ve uhyil mevta, ölüleri de diriltirim. Biiznillahi, Allah'ın izni ile ölüre, ölüre, ölüleri de diriltirim anlamındadır. Telaffuz edemedik arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ebra'e dir, e, ne yaptı? İyileştirdi. Bere'e iyi oldu, düzeldi anlamlarına gelmekte. İlgili fiillerimiz burada da bina söyleyelim. Uhyi ve ubri'udur.
Efendim burada uhyi arkadaşlar ahya fi e, ifal babından mazi e, gaib e, sigası e, olarak zaten ifade ettik. Ahya'dır. Onun da yine sülasisi hayyiyedir diyoruz. Tabi burada uhyi e, ene zamirine göre çekimli e, muzari bir fiildir arkadaşlar. Yine ubri'u da ene zamirine göre çekimlenmiş bir muzari ifal vezninden fiildir. Devam ediyoruz. Rabbena, Rabbimiz la tuahizna, bizi cezalandırma diyebiliriz arkadaşlar buraya. Bizi efendim kınama, bizi ayıplama da diyebiliriz. Ne zaman? İnne sina, eğer unutursak, ev ahtana, eğer hata yaparsak. Şimdi burada tuahizna dedik ki arkadaşlar, burası e, bir e, ifal vezninden değil de burası mufaale, mufaale babındandır. Dolayısıyla buna değinmeyeceğiz. Burada bizi ilgilendiren ahta'dır. Ahta'na kısmıyla gördüğümüz ahta'a fiilidir. E, hata yaptı e, anlamına gelmektedir. Sülasi olarak köküne baktığımızda hate'dir. Günah işledi yine anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sümme sonra ematehu, onu öldürdü. Fe ekberahu, ve de onu ne yaptı? Kabre koydu ya da defnetti diyebiliriz. Sümme iza e, şa'e, dilediğinde de enşarahu, onu ne yapacak? Efendim diriltecek anlamına geldi. Diriltecek. Şimdi mate emate, mate öldü, emate öldürdü. Daha önce geçti. Üzerinde durmuyorum. Diğer taraftan fiilimiz haberadır. E, haberada değerli arkadaşlar gömdü, defnetti anlamına gelmekte. E, akbarada gördüğünüz gibi e, yine onu e, mezara koydu, yine defnetti anlamına gelmektedir. Akbara ifaldir, haberada e, sülasidir diyoruz. E, devam ediyoruz. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ma agna anhu, ona fayda sağlamadı. Maluhu, onun malı. Başka ne? Ve ma, o şey ki kesebe, kazandı. Kazandığı şey malı ve kazandığı şey ona fayda sağlamadı anlamına gelen bir fiildir arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, burada ilgili fiilimiz agnadır. Bakın burada bunun sülasi kısmı ganiyedir arkadaşlar. Zengin oldu, zenginledi. Agna da harfi celli düşündüğümüzde efendim bir şeye ihtiyaç duymadı anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla ihtiyaç duymadı, olumsuz yaptık. İhtiyaç e, duymadı, olumsuz düşündüğümüzde ihtiyaç duydu anlamına gelir. Tabii biz ona fayda vermedi e, şeklinde ifade ediyoruz. Meallerimizde de zaten bu şekilde geçmekte. E, bir daha söyleyelim. Agna bu haliyle if'al veznindedir. İf'al vezni arkadaşlar e, mazidir tabii ki. Bunun sülasisi ise e, ganiyedir. E, zengin oldu, zenginleşti gibi anlama gelmektedir. Arkadaşlar dersi ben burada noktalıyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Bundan sonraki zaten dersimiz tef'il babı olacak. Kitabımızdaki sıralamayı biz zaten takip ediyoruz. Evet, başka bir derste görüşmek üzere. Ben hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.